Ay canını yiyeyim. Kardeşim benim. Nasıl başlayabiliyorsan bir yerden başla işte ya. Anladın mı? Ben mesela küçükken hiç idollerimden birine böyle bir soru sormadım yani. Direkt başladım. Zaten iyiyse. Kanka haklısın cidden, kusura bakma yani, albüm arifesine denk geldiği için çok başım kalabalıktı. Ee, Ama bu hafta bir şekilde halledeceğimi düşünüyorum. Lütfen kusuruma bakma yani, unutmadım ama aklımda. Hayır tabii ki üretmeye tam gaz devam. Tatil matil yok bize. Bir de zaten albüm e, eski bir süreç yani. Eski Baneva'yı temsil ediyor biraz da. Tabii ki yeniler geldikçe eskinin değeri bir başka oluyor ama ben zaman anlamında tecrübe ettim. Yeni Ne oyalayacağım lan? Bıcırık. Mıddik. Üç gibi atayım mı? Üç iyi ya. Ya kardeşim ikisini birbirinden ayıramazsın. Yaptığımız şey sözlü müzik zaten. Müzikalite de lirikalite de gerekli zaten. Hani bu şekilde bakmayı kesin lütfen. Ee, Ben yeteneğim kadarıyla her ikisini de orta düzeyde yapmaya gayret ediyorum. Ama olayın tabii ki lirikal seviyesini çok daha yükseklere çeken e, isimler var. Ne bileyim işte Çağrı Sinci, Indigo vesaire ne kadar üretmese de Agabi vesaire. Hani bu tip rapçilerin lirikal uzayı daha bir başka oluyor. Bir de e, corny sıfatını yakıştırdığınız, tamam mı? Bayatlaşmış, modası geçmiş dinozor kültür bekçisi diye aşağıladığınız bu değerli lirikal müziklerin karşısına müzikalitesi daha yüksek diye koyduğunuz parçalara bakıyorum, tamam mı? iki üç tane bebek melodisinden başka bir şey değil hit yakalamış. Hani bu şekilde ikisi de gelişmez, ben size diyeyim. Yani bir ayrımcılık yaptığımdan da değil yani, bu ayrımı siz yaptığınız için sizin dilinizden konuşmaya çalıştım. Yoksa aşağıladığımdan değil, sadece müzikalitesi daha yüksek deyince bir kafa karıştırıcı oluyor. Yoksa e, o iki üç bebek melodisi bazen o kadar ahenkli oluyor ki parçanın içinde e, matematiğine o kadar uygun oluyor ki sürekli dinleyesin geliyor. Anlıyorum, anlayabiliyorum yani. Hani bende her ikisi de var. O ayırdığınız iki tarafı da seviyorum.